Selamlar dostlarım. Ben InFactouS. Yeni bir ürün tanıtım serisiyle tekrardan beraberiz. Bugün elimde görmüş olduğunuz cihaz Huwaei Freebuds 4i isimli bir kablosuz kulaklık. Bu kulaklığı sizlerle özelliklerini konuşacağız. Öncelikle videomuzun sponsoru ve ürün tanıtımlarımızın vazgeçilmezi sevgili abime bu ürünü bize sunması için, fırsat tanıdığı için teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek? Her zaman InFactouS ailesine sonsuz destek vermeye devam edeceğiz.
Peki o zaman çok teşekkürler. Hemen ürün tanıtımına geçelim. Şimdi arkadaşlar, ürün tanıtımımızda burada çeşitli ben donanımsal özelliklerinden bahsedeceğim ama biz daha önceden ürünü de biraz test etmek için kutu açılımını yapmıştık. Burada iki tane kulakçıklarımız çıktı. Birincisi Light, ikincisi S. Kulağınızın büyüklüğüne göre artık bunu ayarlayabilirsiniz. Large veya S. Bunlar aynı zamanda kulağınızı rahatsız etmeyecek özellikle. Yani hafif ve şeffaf olduğunu belirtmek isterim. Böyle yumuşak yani. Böyle pek kulağınıza sorun vermeyecektir. Burada bir tane Type-C kablomuz çıktı. Bu Type-C kablosu da oldukça kalın. Yani uzun ömürlü olacağını düşünüyorum güzel kullanıldığı sürece. Aynı zamanda bir akıllı saatinizin veya bir telefonunuzun da Type-C kablosu varsa onu da tekrardan bu cihazla beraber şu kutuyu şarj etmek için kullanabilirsiniz. Şimdi ürünümüzün çeşitli donanımsal özelliklerine gelmek istiyorum. Ürünümüzde birinci olarak şunu belirtmem lazım ki 4 saat, zaten videonun kapak fotoğrafında da görmüşsünüzdür. 10 dakika şarj ile 4 saat boyunca bize kullanım imkanı sağlayabiliyor. Bunun dışında aktif gürültü engelleyici özelliğiyle de oldukça ön planda olduğunu belirtmek istiyorum. Bu cihazı şurada görmüş olduğunuz iki tane kulaklığımızın öncelikle ürünü şarj ederken bu kulaklıklarda belli bir şarj oluyor. Bu kulaklıklardaki belli bir şarj tek olarak şarj ettiğiniz zaman 10 saat boyunca bu kulaklıkları full olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kutuyu şarj ettiğiniz zaman da 22 saat boyunca kutuyla beraber de tekrardan kullanabilirsiniz. Aynı zamanda 10 saat boyunca bu kulaklığı kesintisiz müzik dinlemek için kullanabildiğimizi belirtmiştim. 7,5 saatte telefondan kesintisiz olarak tekrardan konuşabileceğinizi belirtelim. Kurulumu oldukça basit. Android veya iPhone'larda bu ürünü kullanabiliriz. Sadece tek yapmamız gereken Huawei All Life dediğimiz uygulamayı yüklemek ve telefonumuza ve bu uygulama üzerinden erişim sağlamak olacaktır. Evet arkadaşlar, Huawei All Life uygulamamızı daha önceden zaten biz indirmiştik. Şimdi uygulama üzerindeki çeşitli kısa yol erişimlerine değinmek istiyorum.
İlk öncelikle arkadaşlar kutumuzda şu an kutu işaretinde %1 şarj olduğunu gösteriyor. Ürünümüzdeki bu cihazın içerisindeki şarj %1 ama kulaklıklarımızdaki şarj sağ ve sol %95 olduğunu belirtmek isteriz ki bu kulaklıklardaki şarj bittiği zaman kutudaki şarjı tekrardan şarj edip kulaklıklara tekrardan aktarabiliriz. Burada şimdi gürültü engelleme modu var ve farkındalık modu gibi birçok ön planda çıkan özellikli kısa yollarımız var. Gürültü engelleme modunda çok gürültülü ortamlarda bunu açabilirsiniz. Ama zaten ürünün içerisinde aktif ve pasif olarak gürültü engelleyici var. Ama tekrardan bu gürültü engellemeyi açarak biraz daha gürültüsüz bir ortam istiyorsanız bunu açabilirsiniz. Ürünün zaten çok ön planda olan bir özelliği bu gürültü engelleme. Siz bir metrodayken veya çok sesli ortamlardayken bunu açabilirsiniz arkadaşlar ki çok ürünü daha önceden zaten test etmiştik. Gürültü önleme anlamında beni gerçekten çok tatmin etmişti. Farkındalık modumuz var. Farkındalık modunda arabada birisiyle konuşurken dışarıdaki sesleri de duyabilmek için bu modu açabiliriz. Çünkü araba kullanırken zaten bir yandan da sesi duymak istersiniz. Bu modu açıp tekrardan farkındalık modu ile beraber kullanabilirsiniz. Burada kısa yollarımıza biraz değinmek istiyorum. Kısa yollarımızda şimdi arkadaşlar kulaklıkta gene ön plana çıkan özelliklerden bir tanesi çift dokunma ile beraber şarkımızı oynatıp duraklatabiliriz. Yani şu kulaklığımızın şu tarafını iki defa dokunduğumuzda gördüğünüz gibi oynatabiliyoruz, duraklatabiliyoruz. Sonraki şarkıya geçebiliriz. Önceki şarkıya. Sesli asistan dediğimiz bir kısım var. Orayı uyandırabiliriz. Bunu ister sol kulaklıkta isterse sağ kulaklıkta yapabiliriz. Veya dokun ve basılı tutup gene tekrardan aynı şeylere erişebiliyoruz. Veya burada gürültü kontrolünü kapatabiliriz. Gürültü engellemeyi kapatabiliriz veya dış farkındalığı tekrardan kapatabileceğimizi belirtmek isterim. Bunlar çok rahat kullanımlar. Yani kulaklığı çok kullanışlı yapmış. Sizin kulaklıktan beklentilerinizi tabii ki ben bilemem ama hani kulaklıkta bir gürültü engelleme var mı diye sorarsınız, kesinlikle çok tatmin edici bir gürültü engelleyici olduğunu belirtmek isterim. Şimdi kulaklığı taktığımızda ben bir tane müzik açmak istersem şimdi buradan karşı taraftan aslında sesin biraz da olsa dışarıya verdiğini belirtmek isterim. Ama bu ses seviyesinin çok yüksek olduğunu belirtmek istiyorum. Hani zaten full ses ayarında bu kulaklığı kullanamazsınız kesinlikle. Kulaklarınızda baştan sona zarar verecektir. Ama basları ve tizlere oldukça tatmin edici bir kulak içi kulaklığına göre, kablosuz kulaklığa göre, yani bir kulaküstü kulaklıktan nasıl bir ses performansı bekliyorsanız hani aşağı yukarı ona yakın bir özellik, ona yakın bir ses alabiliyorsunuz diyebilirim. Burada kulaklığımızı orta ayarlarda veya biraz daha üst seviyelerde açtığımız zaman zaten dışarıya fazla aslında ses vermiyor bu kulaklık. Onun dışında tekrardan geldiğimiz zaman burada ürününüzü güncel olarak güncelleyebilirsiniz. Herhangi bir güncelleme gerektirirse güncelleye basıp hemen güncelleyebiliyorsunuz. Minimalist bir tasarıma sahip arkadaşlar. Ondan dolayı çok rahat bir şekilde, yani şunu alıp da cebinize koymak zor bir şey değil. Kutudan çıkanlar zaten kulakçıklar olduğunu ve şu kutu, bir de Type-C kablosu, zaten pek bir şey daha beklenemezdi. Bunun dışında 22 desibele kadar gürültüleri aktif ve tekrardan belirtiyorum pasif olarak engelleyebiliyorsunuz. Çift mikrofon sistemi ile en gürültülü ortamlarda bile sesinizi karşıya gitmesini net bir şekilde sağlayabiliyor arkadaşlar. Birazdan zaten mikrofon testine geçeceğim. Bu mikrofon testinde zaten size değineceğim bu mikrofonun ne kadar kaliteli olduğunu siz de farkına varacaksınız. Kutuyu hiç şarja takmadan 22 saat kullanabiliyoruz bunu. Yapay zekalı bir gürültü azaltma teknolojisi var. Yani aslında günümüzün çağının teknolojisine de ayak uydurabilmiş bir teknoloji olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ben mikrofon testine geçiyorum.
Evet arkadaşlar, şu an ürünümüzün mikrofon testini yapıyoruz. Mikrofon olarak aslında bize bu ürün birçok donanımsal özelliği yanında getirebiliyor. Yani rüzgarlı ortamlarda veya havanın çok yağmurlu olduğu veya gürültülü olduğu ortamlarda bile çift mikrofon ses sistemi ile karşı tarafı gayet sesimizi net alabileceğini söyleyebilirim. Ve şu anda zaten siz de şu anki mikrofon sesinden bunu fark edebiliyorsunuzdur. Mikrofonun kalitesini ben sizin takdirinize bırakıyorum ama açıkçası benim mikrofon anlamında tatmin ettiğini belirtmek isterim.
Evet arkadaşlar, mikrofon testini de yaptıktan sonra bizim için tabii ki müzik performansı önemli. Müzik testini ben videoyu duraklatıp kendim bayağı birkaç müzikte denediğimi söylemek istiyorum. Burada baslı müzikler ve tizli müzikler, vokal müzikler gibi birçok müziklerde bu deneyimi yaşadım ve bana oldukça sağlam müzik performansı sunduğunu belirtmek isterim. Umarım siz de benim müzik zevkime güveniyorsunuzdur ve sizi aslında yanıltmayacağını, oldukça doyurucu bir müzik alabileceğinizi belirtmek isterim.
Ürünümüzün siyah ve kırmızı renkleri de var, beyaz rengi dışında. Bunları da tekrardan değerlendirebilirsiniz. Videomuzun sonuna yavaştan gelmek istiyorum arkadaşlar. Ürün tanıtım serileriyle görmüş olduğunuz gibi devam ediyoruz ve mutlaka devam edeceğiz. Gaming videolara tekrardan belirtmek istiyorum, devam edeceğiz. Eğer siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ben InFactouS. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.